Bu meditasyonun amacı yüksek benliğiniz ile bağlantı kurmanızı ve yüksek benliğinizi kendiniz olarak hissetmenizi sağlamaktır. Gözleriniz açık veya kapalı olarak oturun. Duruşunuzu rahat edebileceğiniz bir şekilde ayarlayın. İsterseniz ellerinizi iki yana koyabilirsiniz. Birkaç derin soluk alıp vermekle başlayın. Ayak parmaklarınızdan başlayarak bütün bedeninizin gevşeyip rahatladığını imgeleyin ve buna izin verin. Ayaklarınıza, baldırlarınıza ve kalçanıza. Sonra yukarıya, karnınıza ve sırtınızın alt kısmına. Göğsünüze, sırtınızın üst kısmına ve omuzlarınıza doğru yükselen bir gevşeme ve rahatlama hissedin. Daha sonra kollarınızı, ellerinizi, boynunuzu, başınızı ve yüzünüzü gevşetin. Çenenizin ve gözlerinizin çevresindeki kasların gevşemesini sağlayın. Kendinizi sakin, odaklanmış ve fiziksel bakımdan rahat hissedinceye kadar bunu sürdürün. Duruşunuzu omurganız boyunca enerjinizin daha kolayca akışına olanak verecek şekilde ayarlayın. Diyaframınızı ve karnınızı mümkün olduğunca az hareket ettirerek göğsünüzün üst kısmını derin bir solukla birkaç defa doldurun ve ne hissettiğinize odaklanın. Şimdi birkaç defa da karnınızdan soluk alın. Bundan sonra hem göğsünüzden ve hem karnınızdan birkaç derin soluk alıp verin. Derin bir solukla birlikte göğsünüzün üst kısmını doğrultun ve dik tutun. Böylece omurganız daha da dikleşsin. Bunu yaparken başınızın arka kısmını ve ensenizi de doğrultarak dikleştirin. Bu sizin duygu bedeninizde akıcılık yaratılmasına, kalp merkezinizin açılmasına ve daha yüksek düzeyde düşünmenize yardım edebilir. Şimdi yüksek benliğinizle buluşmaya hazırsınız. Çevrenizde bir halka halinde oturmuş birçok yüksek varlığın arasına katılmış olduğunuzu hayal edin.
Tüm çevrenizde huzur, sevinç ve sevgi olduğunu hissedin. Bu varlıklar sizin yüksek benliğinizle buluşmanıza yardımcı olmak üzere buradalar. Yüksek benliğinizin uzaktan size doğru gelmeye başladığını imgeleyin. Onu güzel, titreşen, parlak bir ışık olarak hayal edebilirsiniz. Yüksek benliğinizi selamlayın ve onu daha yakına gelmesi için davet edin. Zihnen ondan kendisiyle daha güçlü bir bağlantı kurabilmeniz için size yardımcı olmasını isteyin. Onun sevgisinin sizi saran ve kucaklayan ışığını hissedin. Yüksek benliğinizden size gelmekte olan ışık hatlarını hissedin. Bu ışık hatları size dokundukça titreşiminizin yükseldiğini hissedin. Yüksek benliğiniz şimdi sizinle birleşip bir oluyor. Moleküllerinizin ve atomlarınızın onunla karışıp birleştiğini hissedin. Sanki enerjinizin bir bölümünü geri alıyormuşçasına. Bırakın yüksek benliğiniz sizinle daha da çok bir olsun. Tüm enerji kalıplarınız yüksek benliğinizin ışığını yükleninceye kadar. Şimdi siz ve yüksek benliğiniz artık birsiniz. Yüksek benliğiniz olarak siz bedeninizde daha büyük bir enerji akışı yaratmak üzere derince soluklanın. Yüksek benliğiniz olarak oturmak üzere duruşunuzu düzeltin. Yüksek benliğiniz olarak güveninizi ve bilgeliğinizi gösterecek bir biçimde omuzlarınızı, göğsünüzü dik tutun. Yüksek benliğiniz olarak nasıl bir yüz ifadesi taşırsınız? Rehberlik istediğiniz bir durumu düşünün. Yüksek benliğiniz olarak siz bu durum hakkında kendinize yol göstereceksiniz. Bilge bir öğretmen ve danışman olduğunuzu hayal edin. Bu durum hakkında kendinize nasıl bir öğüt verirdiniz? Yanıtlarınızı yüksek sesle söylemek ya da yazmak isteyebilirsiniz. Yüksek benliğiniz olarak başka herhangi bir mesajınız var mı? Örneğin ruhsal büyümeniz, yüce amacınız ya da herhangi bir şey hakkında. Sizinle bir olduğu için yüksek benliğinize teşekkür edin. Ve istediğiniz sürece yüksek benliğiniz olarak oturun. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Namaste.